Sevgili dostlar, herkese merhaba. Bugün Eysun Kaptan'la Eysun Ökiz
Evde çalışırsan pazar çalışmanı şunları akşam.
Muğla Ortaca Dalyan'dan balığa çıkıyoruz. Sevgili kardeşim Mustafa. Rast gelsin Mustafa.
Eyvallah abi. Hepimize.
Tolga Coşkun, Mehmet Karakaya, SpinciBadiler. Bakalım bugün kısmetimizi kovalayacağız. Kırmızılarda arayacağız bugün kısmetimizi. Herkese rast gelsin.
Ufak da değil ha. Büyüklüğü de güzel bayağı. Oy maşallah ne güzel basıyor.
Senin telefon nerede abi?
<laughs> Burada arkamda. İki alttan basıver. İki yandan. <laughs> Çok güzel basıyor fangiri ama ufak değil ha, büyük.
Sonra da buraya gel kamerayı.
En alttan. En alttan bas. Gel gel şöyle yanıma gel. Oo çok güzel kapatıyor. <laughs> Sevdim ben bu işi. Evet arkadaşlar merhaba. Thai Rubber'la güzel bir tane fangir aldığımı tahmin ediyorum. Çok güzel basıyor. Çok güzel kapı. Oo çok güzel. <laughs> Vallahi keyif aldım. Arkadaşlar Thai Rubber çok keyifli bir av. Böyle omuz ağrısına birebir. <laughs> Kol ağrısına birebir. Biraz yoruldu ha Efe. Basıyor arada bir ama. Oo çok güzel be.
Az öncekilerden gibi.
Efsane basıyor. Vallahi keyif aldım arkadaşlar. İnanır mısınız? Şuna bakın. Of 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 of. Çok güzel. Bunu yavaş çekmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu arada bu da bizim yeni Mustad kamışımız. 1.90 boyunda 500 gram atarlı. Onunla bile ben tayı yapabiliyorum. <laughs> Oo, çok güzel basıyor. Çok keyifli. Bakalım kaç metrelerde. Oo geliyor iyi, 40 metrelerde.
Hadi. Hadi.
Evet. Arkada da Mehmet arkadaşımız aldı sanırım balığı.
Evet, evet abi.
Hoppa, çok güzel kapatıyor.
Hani çıkardı mı? Oo.
Çekiyor şu anda.
Evet, o benden önce çekiyor sanırım. Bilmiyorum, birimiz önce çekiyor ya. Çok keyifli gerçekten. Çok güzel arkadaşlar.
Göründü. İkili.
Şöyle mi?
Üçlü.
Üçlü mü?
Yok artık.
Hadi hadi buraya gel.
Baksana bir. Oraya doğru götür götür oraya. Benim tie rubber'ı gösteririz yine. Geliyorum.
Oh maşallah.
Maşallah.
Oo, çok güzel.
Maşallah maşallah.
Oo, ortadaki muhteşem.
Evet.
Ortadaki can yakar.
Şimdi bir de benimkini gösterelim.
Adam vurur ortadaki. Kaldır kaldır kaldır. Kaldır onu. Kaldır kaldır.
Benimkisi de aynı o boylarda ama o büyük olan gibi sanırım. Çünkü çok güzel kafa atıyor. Çok güzel basıyor. Evet, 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 evet. Hay maşallah.
Oo, çok güzel.
Çok güzel. Hay maşallah.
Çok güzel abi.
Arkadaşlar şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Kaldırıyorum ve koyuyorum.
Evet, muhteşem bir
Evet, ben büyüğünü tutmuşum. <laughs> Arkadaşlar bu gördüğünüzde benim tie rubber'ciklerim.
Ben de şey yapacağım ya.
<laughs> Tie rubber'larım. Ay maşallah. Çok güzel vallahi. Maşallah. İyi iyi. Devam bakalım biz balığa.
rastgele.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar. Şöyle göstereyim bir daha.
Vallahi
<laughs> Çok güzel. Hadi bakalım. Ne oldu canım?
Tolga.
Ya var ya uyutmadınız be. <laughs> Patır kütür patır kütür bu ne?
Uyutmadınız Ergün abi ya. Patlak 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 patlak.
Oy.
Var mı? Var mı?
Yok yok şeye geçeceğim ben de ya.
Ben de istiyorum.
Ne istiyorsun abi?
Ben de tutacağım.
Tutarsın Allah'ın izniyle ya.
Hayra vurma aldın.
He.
Vallahi iyisin.
Ben tayladım abi. Baksana abi şuna.
Helal.
Hay maşallah.
Hadi.
Vallahi çok güzel be.
Hop.
Gözünü seveyim.
O penseydi zaten be.
Tamam.
Yemleriyle bıçakla yeri vuruyor.
Mehmet, benimki seninkinden daha büyük bak.
<laughs>
Aynen. O kadar fark olsun mu abi?
<laughs>
Ha?
O kadar fark olsun diyor.
Yok canım, sen daha ayıp edin ha.
Ergün abi.
Ha?
Ortaya geç ya.
Of.
Olta yapmaya yapacağım.
Elim kırıldı kırıldı lan.
Oy.
Kanser abi.
Oy.
Uyuyabildin mi abi biraz?
Yok. 5 dakika falan.
Hadi bak.
5 dakikadan fazla değil mi?
Uyuyamam ama ya.
Yok yok.
Ha. Hay maşallah be.
Güzel güzel.
Kilolu.
Aynen.
Oy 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 oy. Ay ay ay.
Koy ayağın yanına.
Şöyle şuraya.
Aha.
Altına şunu. En güzel o. Serindir burası. Ya da içerisi de çok serindir.
Hmm.
Ben böyle değildim.
Şey açar mı?
Sınır
<laughs>
Buna uğran yok.
Ergün abi kutunun üstünde şey vardı benim ya.
Sistemi
Ne?
Bak şey neydi o?
değiştirelim mi acaba?
Ne?
Pes gibi şey var ya. Kapta işaretledim orayı.
Anam şu hala açık kaldı.
Ulan zaten işaretli yerde ablayız.
Ne birader? Ne istedin sen?
Pes pes.
Müzik kutusunu
Dur bakalım abi, göreceğiz şimdi ne olduğunu. Otsak mı, misine mi?
Ha?
boşa bakıyorum.
Benimkini toplayalım, şuraya bir yere koyalım.
Barak hadi. Barak hadi.
Başka ne olabilir? Aman Allah'ım.
İyi, kalamarım geldi.
Al. Ne yaparsan yap.
Bu kalabalık sağ salim geldi buraya stüdyoya. Devam.
Gelir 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 geliyor.
İyi ki ağırdı ya.
Ne oldu?
Aldın mı taktırdın mı?
Taktırdım. Taktırdım.
Arkadaş şuna baksana, adam toplayıp gelmiş ya.
Benim genel temizliyor.
Öyle ölü kalamarlı abi.
Süpersin.
Hadi biraderim.
Abi çekiyor musun sen?
Abi
Tamam ben
Çekiyor benimki.
bir şeyler yapmamız lazım Hakan abi.
kapatıyorum o zaman. Şuradan çekilin, ben sizi rahat edin. Mustafa abi aldı.
Aynen. Tamam abi.
Mehmet.
İyi Hakan abim, araşalım yine. Haydi görüşürüz abi.
Hadi bakayım.
Hop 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 hop.
Benimki koptu ya.
Neydi arkadaşın ismi?
Mehmet.
Mehmet.
Spinci badiler.
Spinci badilerden Mehmet. Evet arkadaşlar. Oo çok güzel.
Devam devam devam. Hayır, öyle boşluk verdirme bir daha.
Ha.
Evet arkadaşlar, Spinci Body'lerden Mehmet, Mr. Mehmet. All the way from
Evet abi.
O kameranın önüne geçme birader.
Antalya. Kendisi kırmızıyı yapıştırdı. Şimdi
Aha. Hadi Mehmet.
biraz zorlandı ilk başlarda. Kamışı biraz yumuşak.
Evet ilk defa çıkrık kullanıyorum.
İlk defa böyle bir kırmızı <laughs> ve ilk defa çıkrık.
Ve ilk defa
Kesinlikle alışık olmadığı durumlar.
kesinlikle şu an çok acemilik yaşıyorum.
Tabii çünkü ilk defa kullandığın için. <laughs> İlk defa, bir de ilk atışı. <laughs> Attı, aldı, alacak derken maşallah birden yapıştırdı vallahi, tebrikler.
Evet.
İnşallah şuraya Ergün abim onu bana versen de şurada kepçeyi içeriden alabilir misin rica etsem abi? Nasıl? Kilosunu hissedebiliyor musun?
Çok güzel geliyor. Yani bir 2 kilo gibi bir şey ama tabii ilk defa yakaladığım için ölçemiyorum.
Hadi biz ya fark etmez, 2 kilo olsun.
Bir de kuzu o çok güzel basıyor. Kuzu yakaladığımız için
Evet. Evet. Genelde arkadaşlar hep kuzuya alışkınlar. Antalya'dan geldikleri için arkadaşlar. Hep kuzucular. Onlar kuzucu, ben kırmızıcı. Son trançı bükücü diyorlar. <laughs> Evet, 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 evet. Bu arada Ergün abimi göstereyim arkadaşlar. Kendisi 15 yıllık bir hukukumuz vardır Allah'ın izniyle.
Evet.
Geliyor.
Eyvallah kardeşim.
Onlara yaklaştı.
Evet, sonlara yaklaştı. Evet, ikisinin de şeyi çıktı.
Geldi.
Geliyor mu?
Geldi, geldi, geldi kırmızı.
Oh oh oh, çok güzel.
Çok güzel, çok güzel, maşallah, maşallah.
Çok güzel.
Trançamızı 2
Oo.
Oo, çok güzelsin be.
kilo diyor. <laughs> Sen hiç hayatında 2 kilo.
Sen çok güzelsin.
İşte bu.
Arkadaşlar 2 kilo.
İşte bu.
2 kilo diyor, kepçeye sığmıyor.
Abi vallahi çok
Maşallah.
Aynen 5-6 kiloluklardan arkadaşlar görüyorsunuz. Tebrik ederim kardeşim.
süper ya, süper.
Vallahi billahi süpersin. Çak çak.
Evet.
Vallahi süpersin
Vallahi çok iyiydi be
Çak be.
dostum.
Ergün abi.
Şöyle
Çok iyiydi
Helal be.
bir kaldırır mısın şunu havaya?
be.
Şöyle bir kaldırır mısın havaya? Şöyle arkadaşlarımız görsünler.
Ağzına.
Elini sok boynunun altına. Hiçbir şey olmaz.
Ağzına kesinlikle.
Laos gibi değildir. Sok elini oraya. Evet. Şöyle bir kaldır bir görsün arkadaşlar.
Şu dur abi şuna.
Hay maşallah. Arkadaşlar görüyor musunuz? En az 5-6 kilo, yani 5 kilosu yoksa bile 4,5 rahat var.
Yok, evet var.
Döndür birader.
Şöyle göstereyim büyüklüğünü.
Of of
Maşallah.
Evet arkadaşlar.
of of. Şöyle şöyle.
Maşallah.
Bunun için geldik.
Evet, bunun için geldik ve aldık diyor.
Of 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 of.
Trança değil
Kuyruğun büyüklüğünü görüyor
Çok
mi bu?
musunuz?
güzel.
Süper.
Kuyruğun büyüklüğünü arkadaşlar.
Evet, antenli antenli.
Çok güzel.
<laughs> Çok güzel.
Antenli mi?
Antenli.
Çok güzel.
Yani
Tebrikler.
Helal buddy.
oh.
Vallahi arkadaşlar sevgi coştu.
Kaç defa yokladı yokladı.
Uçuşuyoruz.
Helal olsun.
<laughs> Helal.
Ben yedirdim.
Süpersin.
Çok güzeldi.
Resim alayım.
Helal. Helal.
Ergün abi.
Süpersin be.
Yine karanlığa düşüyor.
Şöyle abi dur. Dur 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 şöyle. Şu dişleri bir gösterelim.
Çok güzel.
Süper.
Şöyle buraya bakıp bir gülümseriz. Of, çok güzel resim oldu.
Çok güzel abi.
Çok. Ay maşallah.
Evet kardeş.
Evet. Ama balığın iğnen o
Abi.
Evet.
kadar aşırı kötü ki bu var ya tamamen nasipten öte gelmiş.
Ah. <laughs> Aynen.
Yani
Söyleyeyim.
Evet kardeş.
Ve diyor ki 2 kilo diyor. Balık kepçeye sığmıyor.
Ne diyorsun?
ya abi kuzu gibi değil. Hani boşluk vermeyeceksin ya.
Değil değil mi? Abi bizim bilmediğimiz şeyler bunlar.
Ne, dinlenme şansın yok. Hani kuzuda biz dinleniyoruz.
Hı.
Hani bırakıyoruz arada gidiyor.
Hayır hayır hayır.
Ha, zaten hayvan yarısında kendi yukarı yüzdü. Hani fazla güç de vermedi ama.
Ya.
Yani Ya Rabbi çok şükür.
Şöyle bir göstereyim be. Harikasın.
Ya Rabbi çok şükür.
Rast gelsin kardeş.
İsteyen herkese, arzu eden herkese daha büyükleri nasip olsun.
İnşallah inşallah.
Rast gelsin.
Hava devam.
Yaban indir iyisi yerine gibi. Yoksa yemez.
Biz çekerdik Ergün abi, sen niye kameraya şey diyorsun ya?
Kamerla bir işimiz yok canım.
Oğlum bak balık şeye saldırmıyor ki gel. İlla kalamar süpü istiyor balık.
Balık vurdu da basmadı. Dik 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 yaptı.
Bak balık değil o iri büyük balık o kırmızı. Trança. Baksana şuna. Bak. Gördün bak aşağıda balıkları.
Ama öyle kalamar diye atmışsın da atmayı.
<laughs> Düşmüyor değil mi?
Ne kopuyor? Ne düşüyor? Tolga!
Yok.
Yapma lan!
Abi şu an bende bir tırtıklama oluyor.
Didi mi? Uçuk balıktır o.
Kamera açık bak.
He?
Demredeyim. Demredeyim.
Abi zaten öyle kenarlarda.
Bak ne diyorum, sazımız bile var.
Ya ondan sonra alırım.
Tutacağız, yiyeceğiz abi.
Tamam abi.
Hiç bilemezsin, dolaptaki balıkları komple
Abi sen hiç yoldun beni ara, ben
Onları çıkaracağız.
çıkarım ben.
ayarlattırırım.
Komple çıkarım.
Ben ayarlattırırım abi. Ben ne yapayım ya, ben kendim halledeceğim.
Ya bir Akar'a gidelim vallahi izin versen.
Gidelim ya.
Akar'da da bir yiyelim
Abi ben
Abi
içelim be.
sonra şirkete sordum.
artık havalar güzelleşiyor artık sıklaştırmamız lazım.
Ben de sazımı açılıyor işte.
Yani.
3 ayda 3 defa balığa
Dün zıpkınları bir elden geçirdim.
Aynı tam hallettim ya.
Bak sen de varsın.
Ya ne varsa
Fotoğraflar mı istiyorsun?
ne bakacağım abi?
Sabahtan beri fotoğraf atacaktık hadi.
Olanlar alın.
Ben de kızlara.
Allah.
Ya o kayda girsin.
Tamam.
Sizin
İnşallah çok.
Yaptım yaptım.
oğlan kadar nasipli olmasam da Allah bereket versin.
İnşallah daha sonra çok tutarsın inşallah.
Kayıtta kayıtta.
Kayıtta gel.
İnşallah inşallah. O pezevenk gelse de bir. Dur benim, dur endeki beni de çek de Ergün abimle paylaşacağım ben.
Sana atarız ya.
Hı hı.
Ha o da doğru.
Atarız sana.
Atarız atarız.
İyi tamam.
Bir bakın ama.
Oraya bir.
İki fotoğraf boşa gitti.
Ergün abimle şöyle dostluğumuzu pekiştirdik deriz yani.
<laughs> Aynen.
Böyle dur ben yokum ya.
<laughs>
Sen yap.
Neden?
Gel.
Ben yokum ya.
O anı hazırlayan adamım.
Sonradan aklına geldi, kendi olmadı.
<laughs> Balığı adam tuttu. <laughs> Çok iyi. Gel gel.
<laughs>
Tamam. Şimdi çekim yapıyor değil mi? Tamam.
Kayıtta kayıtta.
Kayıtta. Gel abi.
Siler. GoPro resim çek.
Evet.
GoPro çek çek.
Sevgili dostlar. Herkese tekrardan merhaba.
Sayın Az Muhterem. Çok saygıdeğer.
Bugün Eysun Ekiz kardeşimin, Eysun kaptanın, Eysun reisin yanına geldik.
Eysun Ekiz. Estağfurullah estağfurullah.
Ortaca'dayız.
Bize güzel bir av yaptırdı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Yıllardır zaten diyordu, abi gelmiyorsun diyordu. Gel, nasip oldu bugün geldik arkadaşlarımla.
Evet, nasip oldu bugün.
Abi 3 haftadır da gün sayıyorduk yani.
Allah bereket versin.
Aynen.
Maşallah.
SpinciBadiler. Mehmet Karakaya, Tolga Coşkun, Mustafa Açık. Hep beraber geldik. Güzel bir av yaptık. Avı sonlandırdık.
Ben Deniz Eğitim.
Geri döneceğiz. Yolumuz uzun.
Aynen, Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle kazasız belasız bugün de geçirdik.
Şöyle bir bot geçerken de şey yap. Dur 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 dur, elleme elleme.
Aynen. <laughs> Tamam, tamam.
Şöyle bir kameraya karşı şöyle bir göster de GoPro'ya karşı. GoPro da şey yapsın.
<laughs> Aynen.
Ayıp olmadan şeye.
Aynen.
Hı.
Herkese teşekkür ediyoruz.
Aynen. Fangirilerimiz, trançalarımız,
Güzel avdı.
Güzel av.
Yani sabah biraz dalgalıydı.
mercanımız.
Evet, kötüydü.
Evet.
Bayağı, bayağı kötü.
Ama av güzeldi.
Bayağı kötüydü.
Abi bu güzelliği ilk bunu almak çok daha güzel oldu.
Abi ötekini de ver bir elime.
<laughs> Şöyle GoPro'ya.
Evet, evet.
Evet.
Balıklar bunlar.
<laughs> Bu.
İşte.
Tamam bakalım. Selam verdiler. Selam verdiler de aradığım adam oldu.
Görev başarılı.
Evet.
Şunu yanlış kişiye denk geldi.
Bunlar şey mi abi?
Hadi bakalım. O değil, o değil, başkası farklı.
Herkese rast gelsin diyoruz.
Hadi bakalım, herkese rast gelsin.
Bir sonraki hafta görüşmek üzere.
Görüşmek.
İnşallah.
Akar.
Şu anda Demre'ye nasıl gideceğiz?
Evet.
Evet, arabaya nasıl gidiyor?
<laughs>
Hepimizin uykusu var.
Arkadaşlar uykusu olana yardımcı oluruz.
Tamam.
Yol
<laughs> Yardımcı oluruz diye önce ben uyurum diyor.
Yok yok, sıkıntı yok.
<laughs>
Ben çok iyiyim.
Allah aşkına olsun.
Sen iyisin.
Evet.
Yolda bir tane Red Bull alırsınız. Kim sürecekse ya da kim. Birer tane Red Bull alın anasını satam.
Birer tane mi? Ben sabah gelirken 3 tane içtim o gece gelirken. <laughs> Espresso içtim 2-3 tane. <laughs> Gündüz tutsun diye.
Tamam mıyız arkadaşlar?
Tamamız abi.
Tamam mı zaman?
Çalıştırıp devam edek mi?
Edelim.
Gidelim.
Hadi bakalım.
Haydi gidelim yavaş.
Haydi gidelim.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Dönüşe geçiyoruz.
Azıcık şöyle bu tarafa çevirsene. Şöyle çevir bir arkaya biraz çeksin.
Efe ya. Ben 2-4 tutarım tamam mı?
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the light that sets me free. Stranded in the open, dried out tears of Sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.